Tabii Göbeklitepe'nin tanıtımı dünyada çok e, yankı uyandırdı. Biz hem e, tanıtım filmlerimizde hem dizi film sektörümüzde Göbeklitepe'yi ayrı olarak işleyip bunu dünyada da dizi filmi ihraç ederken oradaki içerisindeki o Göbeklitepe görüntüleriyle de farklı bir e, hava yakaladık. Ve dünyada şu anda inanılmaz bir Göbeklitepe hayranlığı var. Herkes merak ediyor. Bugün buraya e, katılan e, değerli bilim insanlarımız Göbeklitepe'yi gördüklerinde fotoğraflarda gördüklerinden çok çok daha etkili olduklarını, etkileyici olduğunu ve hayranlıkla oradan ayrılmak istemeyen bilim insanları oldu. Bunlar çok özel duygular ve bu tanıtım stratejisiyle birlikte yılın on ayında iki bin yirmi dördün altı yüz bin ziyaretçiye ulaştık. Bu geçen seneye göre yaklaşık yüzde ellilik bir artış demek. Önümüzdeki yıl iki bin yirmi beş yılında bunun çok çok daha artarak e, dünyada bir Göbeklitepe e, özel ziyaret alanının e, yükselişini hep birlikte izleyeceğiz.
Tek başıma gezdim.
E, gün geçtikçe Göbeklitepe'ye, Taştepeler projesine yoğun bir ilgiyle Urfa turist, turizmin merkezi olmaya aday olduğunu söyleyebiliriz. Bu hafta İtalya'da, Kolezyum'da bir Göbeklitepe sergisi açtık ve altı ay açık kalacak ve yaklaşık altı milyon kişinin de ziyaret etmesini bekliyoruz.